Anne. Anne. Neredesin anne ya?
Bak sütünü bitirme. Efe, bu süt niye bitmedi hala? Ne oldu, sen niye bağırıyordun bana?
Efe ellerini bir, bir yerlere sürüyor. Koronavirüsünü kapacak. Ellerini yıkayalım.
Ha, tamam Efe. O zaman koş hemen şuradaki kolonyayı al gel önce. Koş annem, koş kolonyayı al. Efe, biliyor musun sen mikropların nasıl olduğunu biliyor musun? Temizlik, kolonya, dezenfektan ve ve sabunla mikropların hepsi ölüyor, biliyor musun annem? Bunun için bir deney var aslında. Seninle yapabiliriz, ister misin?
Evet.
Tamam, önce bir getir bakalım kolonyayı, aç bakalım kapağını. Aç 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 aç. Açamadın mı? Dur ben açayım. Efe aç ellerini biraz. Şimdi Emir'in ellerini birazcık şey yap. Kolonyalı annem. Hayır ağlama Emir. Hayır, ellerini sürmeyecektin. Ay sen kolonyayı istiyorsun. Dur bekle aa. Kapatalım ağzını. Verelim. Sen de bizle izle, tamam mı? Al bakalım kolonyayı. Tamam, kapattık.
Böyle yapar bak. Bak.
Efe şimdi deneyimizi yapıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım başlayalım. Bize lazım olan bir tane kap.
Bunu yiyeceğiz mi?
Hayır anneciğim. Bir tane karabiber ve bulaşık deterjanıyla. Şimdi
Karabiber olmasaydı daha iyiydi ama neyse.
hiç merak etme, başlıyoruz. Önce kabımıza suyumuzu dolduralım.
O gerçek karabiber.
Bak şimdi. Çok şaşıracaksın.
Karabiber bana çok korkutucu geliyordu normalde.
Korkma korkma. Suyu doldurduk. Getir bakalım, yere koyalım.
Ya hapşurursa?
Bunu hiçbir şey olmaz. Ay suyu döktüm. <laughs> Gördün mü?
Harika dökmüştü.
Karabiberi getir bakalım. Şimdi karabiberi dök bakalım. Karabiberler bizim mikroplarımız olacak. Dök bakalım annem. Ben dökeyim böyle, bak şimdi.
Döküyorum.
Bak görüyor musun? Bunların hepsi mikrop olacak. Tamam, mikropları döktük. En önemli kısma geldik, biliyorsun değil mi? Şimdi eline güzelce parmağını getir bakalım. Parmağını parmağını. Ha? Parmağını. Ah, dök, damlatma damlatma. Bak. Damlatma dedim, gördün mü? Şimdi parmağının ucunda biliyorsun ki sabun var. Sabun mikroplara değdiği anda hepsi kaçacak. Dene bakalım. Gördün mü?
Siz de kaçın bakalım mikroplar.
Bak. Kaçıyorlar hep.
Benden korkun.
Sadece değdir böyle kaçacaklar. Bak şimdi buraya değdir. Gördün mü? Bak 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 nasıl dağılıyor.
İçindekiler de.
Evet. Mikroplar da böyle işte anneciğim.
Bir olmadı
<laughs> Efe, ellerimizi bu virüsten, aslında bu tek koronavirüsüyle alakalı değil. Virüsten korumak için ne yapmalıyız? Bol bol yıkamalıyız. Ellerimize dışarı çıktığımızda dezenfektanı yanımızda tutup bol bol sürmeliyiz. Etrafa değmemeliyiz.
Bir.
Ve elin suda oynayacağım diye hep içine giriyor. Değil mi Efe? <laughs> Suyla oynamak yok anneciğim. Hem bu karabiberli anneciğim, ellerin yanar sonra. Biliyor muydun bunu?
Hayır.
Bence hadi şimdi çabuk banyoya git.
O zaman bu, bu böyle yıkayayım.
Deneyimiz, deneyimiz bitti. Deney bu kadardı. Tamam mı?
Yedi.
Şimdi yıkamaya koş bakalım. Güzelce ellerini yıka şimdi. Sabunla, evet, bol bol. Böyle en az bir otuz, otuza kadar sayıyoruz ellerimizi yıkarken.
Yirmi değil miydi o?
otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi duruluyoruz güzelce. Durula durula.
Mikroplar korkun ben.
Anneciğim.
Mikroplar korkun benden.
Evet, korksunlar senden. Şimdi güzelce temizledin ellerini. Ve bence sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunları yaparak bir ödülü hak ettin.
Ne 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 ne?
Bekle bakalım.
Bekliyor.
Nerede dondurmalarımız? Hmm, ne versem? Seçsin en iyisi. Ya da şunu vereyim. Efe, birini seçmek ister misin?
Bu.
Hadi seç bakalım.
Kesinlikle bu.
Aç bakalım. Açabilirsin onu. Onu açamıyorsun değil mi? Sana bir çare söyleyeyim mi?
Makas.
Hayır. Sütünü iç, hemen güçlen ve hemen aç.
Uh.
Ay dikkat et, sütünü al bakalım. Bak bak, gördün mü? Güçlü değilsin, sütünü bile alamıyorsun. İç bakalım sütünü.
Şimdi.
Evet. Bak bakalım güçlendin mi? Bitti mi süt?
Hı hı.
Hadi bakalım şimdi dondurmayı açma vakti. Dene bakalım. Bak güçlendin. Bakalım dondurmanın tadı nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? <laughs> Hepsini bitirmek yok kışın, çünkü şu anda yaz ayında değiliz, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam, hadi afiyet olsun anneciğim.